AK Parti Muğla Milletvekili Adayı Eylem Tan, on dört Mayıs'taki tercih çok önemli. Katma değerden yana olanlarla mı yoksa kurusıkı sallayanlarla mı bu ülke yola devam edecek? Biz inanıyoruz ki şimdiye kadar nasıl doğru tercih yapıldı ise yine doğru tercih yapılacaktır, dedi. Köyceğiz'de seçim çalışmalarına devam eden Ak Parti Muğla Milletvekili Adayı Eylem Tan, beraberinde Köyceğiz İlçe Başkanı Mehmet İlhan, Kadın Kolları Başkanı Gülçin Köseoğlu, Gençlik Kolları Başkanı ve Ümit Uryan ve partililerle bugün esnaf, Gülpınar ve Toparlar mahallerinde taziye ile Yeni Mahalle'de ev ziyaretleri gerçekleştirdi. Ziyaretler esnasında vatandaşlara on dört Mayıs'tan sonra AK Parti olarak Türkiye'yi kalkındırmaya devam edeceğiz diyen Muğla Milletvekili Adayı Eylem Tan, bunları yapmak için AK Parti'nin iradesi ve imkanları var. A on dört Mayıs'taki tercih çok önemli. Katma değerden yana olanlarla mı yoksa kurusıkı sallayanlarla mı bu ülke yola devam edecek? Biz inanıyoruz ki şimdiye kadar nasıl doğru tercih yapıldı ise yine doğru tercih yapılacaktır. Türkiye yüzyılını sizlerle inşa edeceğiz, dedi. AK Parti Muğla Milletvekili Adayı Eylem Tan, akşamda Delta tesislerinde gençlerle bir araya geldi.